İşte yine Milli İstihbarat Teşkilatı Sincar'da bir nokta operasyona imza attı ve e, terörist Sait Hasan Sait Hasan o bölgede etkisiz hale getirildi. Bölücü terör örgütü P K K'nın Sincar'daki o oluşum çabalarının önüne geçmek için başarılı operasyonlar gerçekleştirilmeye devam ediyor. İşte bu yönde de terörist Seyit Kod adlı Hasan Sait Hasan'ın peşindeydi Milli İstihbarat Teşkilatı. Bu teröristin sözde P K K K C K e, üyesi olduğu, yürütme konseyi, sözde yürütme konseyi üyesi olduğu ve örgütün o Sincar'da oluşturmaya çalıştığı Y B Ş, P K K'nın uzantısı olan Y B Ş'nin sözde komutanı olduğu, sözde genel sorumlusu olduğu belirlendi. Önemli detaylar var bu teröristle ilgili. Örgütün Sincar'da oluşturmaya çalıştığı o yapıyla ilgili, özellikle Sincar'ın sivil halkı üzerinde baskı kurmaya çalışan gruplarla irtibatlı olduğu belirlendi bu teröristin ve yine P K K'nın özellikle Suriye ile bağlantısını kuran, o lojistik bağlantıyı kuran terörist olduğu, e, bu yönde sözde e, üst düzey yöneticilik yaptığı tespit edildi. Ve yine Yezidilerin, özellikle Yezidilerin üzerinde kurulmaya çalışılan o baskıda da yine terörist Sait Hasan'ın etkisi vardı, çalışmaları vardı. Çocuk yaştaki Yezidilerin örgüte katılması, örgütsel eğitimler almasını sağlamak amacıyla çalışmalar gerçekleştiriyordu. İşte bu teröristin Sincar'da bazı P K K'lılarla, bazı sözde üst düzey yönetici olan P K K'lılarla bir araya geleceği istihbaratı alınınca operasyon için düğmeye basıldı ve SİHA'larla bu terörist ve yanındaki o P K K'lılar araçları hareket halindeyken vuruldu. O aracın fotoğrafları da paylaşıldı. İşte seyir halindeki o araç SİHA'larla vuruldu ve terörist Sait Hasan etkisiz hale getirildi. Yine aynı zamanda yanındaki o P K K'lı grup da etkisiz hale getirilmiş oldu. Bu teröristin dediğimiz gibi Milli İstihbarat Teşkilatı uzun zamandır peşindeydi. İşte nokta operasyonla da örgütün Y B Ş uzantısının sözde genel sorumlusu olan ve Sincar'da sivil halk üzerinde baskı kurmaya çalışan, özellikle Yezidi çocukların terör örgütüne katılması için çalışmalar yürüten terörist Sait Hasan nokta operasyonla etkisiz hale getirilmiş oldu. Sincar'da başlangıçta da dediğimiz gibi son yıllarda bunun gibi birçok nokta operasyona şahitlik ettik. üç yıl önce yine Ağustos ayında P K K K C K'nın sözde yürütme üyesi ve Sincar sorumlusu olan Mamzeki Şengali Kod adlı terörist İsmail Özden de yine böyle bir nokta operasyonda etkisiz hale getirilmişti.
Bu e, geçtiğimiz günlerde etkisiz hale getirilen terörist Sait Hasan'ın da terörist İsmail Özden'in yakın adamı olduğu tespit edildi. İşte üç yıl sonra da terörist Sait Hasan Sincar'da etkisiz hale getirilmiş oldu. Geçtiğimiz yılda yine Sincar'da nokta operasyonlar vardı ve örgütün sözde Sincar sorumluları Zerdeşt Şengali ile Agit Çiviyan henüz birkaç ay geçmişken aradan ikisi de arka arkaya nokta operasyonlarla etkisiz hale getirilmişti. Ve işte son olarak Milli İstihbarat Teşkilatı'nın nokta operasyonunda aracı seyir halindeyken yanında o P K K'nın sözde üst düzey yöneticileriyle birlikte P K K'nın söz, e, uzantısı olan Y B Ş'nin sözde genel sorumlusu terörist Sait Hasan nokta operasyonla etkisiz hale getirildi Nilgün.